Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hava Durumu ve Meteorolojik Olaylar kanalından Furkan. Bugün sizlerle <clears throat> ülkemizin 3 Mayıs Pazartesi, yani bugün hava durumu raporuna bakacağız 24 saatlik. Buradan kendi şehrinize büyütüp bakabilirsiniz. Mesela ben üzerine tutacağım bazı şehirlerin de yine de siz kendi Meteoroloji Genel Müdürlüğü yazıp haritalı günlük tahmin yazarsanız bu sayfayı bulabilirsiniz. Burada 4 Mayıs'a da bakarsınız. 5 Mayıs, 6 Mayıs, 7 Mayıs Cuma. Sonra daha çok uzuyor. Şimdi bugün sizlerle işte günlük tahmine bakacağız. Ülke genelinde bütün gün güneş hakim, fakat sadece Hakkari'de yağmur geçişleri gözlemlenebilir. Yani çok çok küçük olmak şartıyla şey tarafından, Kıbrıs tarafından gelen bulutlar Hakkari'de biraz yağmur bırakabilir ama gün geneli ülke full hem sıcak hem de güneşli. Ülkenin en sıcak yeri olarak bakayım şöyle bir. İzmir'i söyleyebiliriz, 35 derece ve 30 Aydın'mış, özür diliyorum. İzmir burada. 35 derece ve yükseliyor. 35'ten de yukarı çıkabilir. Ondan sonra onu kovalayan arkasından 34 dereceli Denizli geliyor. Marmara bölgesinde en yüksek sıcaklık olarak 28 derece var. 30 derece var. Kocaeli 31 derece ile Balıkesir var. Marmara bölgesinde 31 derece ile en yüksek Balıkesir bölgesi. Ama Balıkesir şehri en sıcak şehir. Karadeniz bölgesine baktığımızda orada da yine güneş hakim ve sıcaklıklar yine 22, 22, 23, 27 civarlarında, 31, 23 yani orada da sıcak hava hakim. Güneydoğu Anadolu bölgesi ile Doğu Anadolu bölgesi ile ele aldığımızda Güneydoğu Anadolu bölgesi diğer bölgelere göre birazcık daha sıcak. Görüyorsunuz Akdeniz bölgesinden Güneydoğu Anadolu bölgesine bağlanan yerde hep dereceler 30 derecenin üstünde veya 30 dereceye yakın dereceler. Doğu Anadolu bile mesela Gümüşhane, Bayburt, Erzurum bile 22 derece. Burası neresi? Tunceli 30 derece. Mesela Ardahan 20 derece. İç Anadolu bölgesine baktığımızda Ankara 29 derece, Konya 32 derece, Aksaray 30 derece, Niğde 30 derece, Nevşehir 27 derece ve öyle öyle geliyor. Yine yani İç Anadolu bölgesi de yine diğer bölgelere göre birazcık daha, yani normaline göre birazcık daha sıcak seyrediyor.
Başka bakılacak bir şey yok. Arkadaşlar böyleydi. Bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.